Artış yaşanıyor. Yargının cinsel istismar davalarını zamana yayması, tecavüzcüyü koruması, yeni cinsel istismar olaylarını ortaya çıkmasına neden oluyor. Bingöl'de hepimiz biliyoruz 16 yaşında EA isimli çocuğun askerler tarafından cinsel istismara maruz kalması. Onun yanında Siirt'te bir Kur'an hocası tarafından erkek tarafına tecavüz edilmişti. Onu herkes biliyor. Aynı zamanda günlerdir başucumuzdaki Rojava insanlık dramı yaşanıyor. Ama dünya suskun, insanlık suskun. Kadınlar, çocuklar kaçırılıyor. Vahşice katlediliyor ya da cinsel istismara maruz kalıyor. Suriye 2 yılı aşkın süredir devam eden iç savaşta kendi demokratik yönetimini oluşturan Rojava halkına yönelik çetecilerin saldırılarında son aylarda büyük artış yaşanıyor. Rojava devrimini boğmaya yönelik bu saldırılarda dış güçlerden destek verdiği çeteciler kadın ve çocuklar başta olmak üzere sivil halkı katlediyor, ayaklar altına alıyor. Kimi zaman katliam görüntülerini aratırmayan bu saldırılarda uluslararası sözleşmeler ayaklar altına alınırken dünya kamuoyu da buna sessiz kalıyor. Biz sınır kapılarının kapatılmasına, yardımların engellenmesine, uluslararası toplumun sessizliği ve çete saldırıları nedeniyle Batı Kürdistan'ın yaşam koşullarının ne kadar zorlaştığını görüyoruz. Bugün de bu sinevizyon gösterimiyle bunu da dile getirmek istedik. Bir katliamını yine bir kez daha kınıyoruz.
Ne kadar da ufalmış bedenin, gözyaşıma sığdın sen. Açlık mı yemiş ömrünü yavrum, al sütümü iç kızım. Açlık mı yemiş ömrünü yavrum, al sütümü iç kızım. Saçların beyazına mı sakladın alevini, yoksa güneş sende mi batıyor, batıyor geceleri? Yoksa güneş sende mi batıyor, batıyor geceleri?
Eriyen bedenimi düşünme, gölgeydim üstüme. Yüzünü asma kederine anam, yiğitler bitmez bizde. Yüzünü asma kederine anam. Ne kadar da ufalmış bedenin, gözyaşıma sığdın sen. Açlık mı yemiş ömrünü yavrum, al sütümü iç kızım. Açlık mı yemiş ömrünü yavrum, al sütümü iç kızım.
B, B, C, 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 B, C, C.
بسته بخوان، بسته خوابه. تو آدم نمی‌فهمی؟ چه زفت نمی‌فهمی؟
برادر زیر پای ما بسته کرده آمده نمی‌کنه.
الف، ب، ت، ث، ج، ت، خ.
من لباس من کشیدم. کلاه من کشیدم.
با این گناهکار آمدی.
ما جنگ بازی خوش نداریم.
بمیر تا که تو را هلاک کنم.